Şey, Nazım Kıbrıs'ı yapacaktır. Huzurlarınıza davet ediyorum efendim. Tekbir! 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 olun! Tekfir! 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 Allah'a Esselamu Aleykum! Esselamu Aleykum! Âlâ Zayyinû a'yâdekum bit Bugün bizim bayram günümüzdür. Bir Muharrem 14-15. Hicret yılı şerefle girmiştir. Bugün bayram günümüz olduğundan tekbir ile bu günü cinin lazımdır. ayağa kalkın. Allah Allah. Ve Osmanlı'nın tepkini getir. Bir tepki de Allah hep zamanda olmaz. Allah İki cihan serverine salatu selam olsun. Elbette ki zafer İslam'ındır. Buradaki bu insan seli elbette ki İslam'ın şahlanışının ba ufak bir nişanıdır. Büyük nişanı saymasınlar. Büyük nişanı meydana çıktığı vakit dünya sallanacaktır. <laughs> Ecdadımız dünyayı titretti. İslam'ın sancağını tutup titretti. Onun için bu bizim toplantımız, Ecdadımızın yadigarıdır. Ecdadımızın irasına sahip çıkacak gençliğin bugün görünmeye başladığının işaretidir. Elbette ki 600 sene İslam'ın sancağını taşıyan şanlı ecdadımıza O'nun bıraktığı mirasa maalesef 70 senedir biz varislik yapamadık. Yapamadığımız için zillet ve meskenet bizim üzerimize vurulmuştur. Bu zillet ve meskeneti izzete döndürecek olan siz gençlersiniz. Allahu Ekber! Burada bir şeyi söylemek isterim. Adem ki çok dardırlar. İşi kısa tutalım. Burada baş tarafta tatsız bir yazı vardır. Onun yerine siz ki Osmanlı'nın torunlarısınız. Dünyayı titretecek olan yine Osmanlı'dır. Osmanlı gelmeyince kafirler dize gelmeyecektir. O harfleri yazmadan ziyade, herhalde bizim söyleyeceğimiz gale alınırsa, yeni Osmanlılar, Avrupa'nın ünlü görüş teşkilatı, öteki lüzumsuz harfleri yazmaktan istiğna edip de, yeni Osmanlılar, milli Avrupa'nın milli görüş teşkilatları yazılsa, tam yerinde olur. Cenab-ı Allah muhterem reis ve beyimize onunla beraber hizmet gören arkadaşlarına, gençlere kimileri benim kardeşlerim, küçük kardeşlerim çoğu evlatlarım veya onların yerine olan kimselersiniz. Hepinizin aynı sancağın altında toplanaraktan yine Tarih elbette ki tekerrürden ibarettir. bu hakka ki şanlı devrimiz gelecektir. Doğan gün İslam'ındır. Doğan gün hakkındır. Hak gelmiştir. Batıl dahi olmuştur. Onun için ümitsiz olmayınız. Ey müminler! Hazretimizi Allah'a verin. Allah bizimle olduktan sonra biz de Amerika'ya muhtaç oluruz, de Avrupa'nın katiline muhtaç oluruz, de onlara hizmetçi oluruz, de onların yoluna gideriz. <laughs> bu kadarla <laughs> ittifa edelim de, bu beyler daha fazla bizden darılmasınlar, biz söylemeye başlarsak Akşam olur, yatsı olur, sabah olur, gelen hafta olur. Lakin bu kadarla yetişir inşallah. Esselamu Aleyküm. <laughs>